Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından sayı kümeleri ve işlem yeteneği ile ilgili köşe taşı on üçteyiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. A ve B birer tam sayıdır. A çarpı B on iki olduğuna göre A artı B toplamının en büyük ve en küçük değeri kaçtır diye bize sormuşlar. Bu sorunun püf noktası A ve B'nin birer tam sayı olması. Yani ne demek bu? Pozitif olabilirler, negatif olabilirler, sıfır olabilirler. Şimdi ben A çarpı B on iki diye yazdım. A artı B'nin en büyük değerini bulmak istiyorum. Bu tarz sorularda sizin çarpımı on iki olacak şekilde birbirine en uzak sayıları bulmanız gerekiyor. Bakın A artı B toplamının en büyük olmasını istiyorsam A ile B sayısının çarpımı on iki yapmalı ve aynı zamanda A ve B sayısı birbirine en uzak sayılar olmalı. Nasıl yani? Bakın deneyerek de bakalım beraber. Şimdi bir kere on iki, on iki yapar. iki kere altı, on iki yapar. üç kere dört, on iki. dört kere üç, on iki. Aslında bakın buradan sonrası yaz, e, dört kere üçü yazmama gerek yok. Hatta bundan sonrasını yazmama gerek yok. Gelin beraber bakalım. Bakın hepsi on iki yaptı. Şimdi bir ile on ikiyi topladım on üç. iki ile altıyı topladım sekiz. üç ile dördü topladım yedi. dört ile üçü topladım yedi. altı ile ikiyi topladım sekiz. on iki ile biri topladım on üç. Ben size demiştim ki üç kere dört yedi çıktıktan sonra dört kere üç yedi çıktı ya. Bundan sonrasını yazmanıza gerek yok demiştim. Çünkü toplamlar aynı geliyor. Bana zaten e, burada yedi varken bir de yedi daha lazım değil. Peki fark ettiyseniz arkadaşlar bir ile on iki birbirine oldukça uzak sayılar. Çarpınca on iki yapıyorlar ve buradaki toplamlardan en fazla olanı ne? on üç. Çoğunuz diyecek ki hocam o zaman da en küçük cevap yedi çıkacak. Hayır. Değerlendireceğiz beraber. Değerlendirmeye devam edeceğiz. Nasıl yani? Gelin beraber bakalım. A çarpı B'yi bana on iki olarak vermiş. A artı B'nin en küçük değeri soruluyor. Şimdi arkadaşlar sorunun başında A ve B'nin birer tam sayı olduğu yazıyordu. O zaman bana A artı B'nin en küçük değeri isteniyorsa bu sayıların negatif olabileceği aklıma gelmeli. Nasıl yani? A ile B eğer, arkadaşlar eğer ikisi de negatifse negatif iki sayının çarpımı pozitif yapar. Yani o zaman A ile B'yi negatif olarak değerlendireceğim. En küçük değeri bulmak için A artı B'nin en küçük değerini bulmak için. Peki başlayalım bakalım. Burada neyle karşılaşacağız? Eksi bir ile eksi on ikinin çarpımı on iki. Eksi iki ile eksi altının çarpımı on iki. Eksi üç ile eksi dördün çarpımı on iki. Tekrar eksi dörde eksi üç geliyor. Bakın bundan sonrasını Siz kendiniz alıştıktan sonra yazmasanız da olur. Bakın buralar üst tarafla aynı toplamlar geleceği için buraları iptal ettim. Şimdi A ile B'nin toplamı burada eksi on üç. Burada eksi sekiz. Burada da eksi yedi geldi. Gördüğünüz gibi bu değerler içinde en küçük olanı ne? Eksi on üç. Yani A artı B'nin en küçük cevabı eksi on üç olarak bulundu. O zaman arkadaşlar ben A ve B birer tam sayı derse ve A artı B'nin en küçük değeri istenirse aklıma negatif sayılar gelmeli. Bu negatif sayılar da kendi arasında nasıl olmalı? Birbirine yine en uzak olmalı. Çoğunuzun aklına şu da geldi. Hocam ben A artı B'nin en büyük değerini on üç buldum. En küçük değerini de eksi on üç buldum. O zaman bu tarz sorularda en büyük değer neyse en küçük değer o diyebilir miyim? Soru tıpatıp tam sayı diye A ve B tam sayı diye bahsederse bu şekilde diyebilirsiniz. Ama A ve B tam sayı demezse, özellikle pozitif diye belirtirse, A ve B doğal sayı derse, A ve B negatif tam sayı derse bunu yapamazsınız. Ama buradaki gibi tam sayı derse A artı B on üç en büyük değer, A artı B eksi on üç en küçük değer diyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Bakın hemen bu soruda bize aslında vermiş. X ve Y birer doğal sayıdır. Hmm, doğal sayılar ne demekti? Sıfırdan başlar doğal sayılar, sonsuza kadar gider. Bakın burada X ve Y asla negatif olamaz. Bana X çarpı Y on sekiz olarak verilmiş. X artı Y toplamının en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazla diyor. Şimdi arkadaşlar X artı Y'nin en büyük değerini bulmam için çarpacağım sayıların birbirine çok uzak olması lazım. Nasıl yani? bir kere on sekiz, on sekiz yapıyor ve gördüğünüz gibi birbirine oldukça uzak. Hatta isterseniz deneyin. iki kere dokuz, bakın gittikçe yaklaşıyor. üç kere altı gittikçe yaklaşıyor. altı kere üç, dokuz kere iki, on sekiz kere bir. Şunları yazmanıza gerek yok. Aynıları yukarıda da var sayı olarak. O zaman ne yapıyormuşuz? Bir çarpım verildi ve bu çarpımın cevabı on sekizmiş. Bana bu iki sayının toplamının en büyük değeri sorulduğunda birbirine en uzak olan bir ile on sekizi seçmem, seçmem lazımmış. O zaman x artı y'nin en büyük değeri on dokuz olarak bulunur. Çoğunuz dedi ki hocam en küçük değeri eksi on dokuz. Başta da demiştik eksi on dokuz çıkması bu soru için imkansız. Çünkü x ve y birer doğal sayı. E ne yapacağım o zaman? Arkadaşlar X artı y'nin ben en küçük değerini bulmak istiyorum. O zaman x çarpı y on sekiz olacak şekilde birbirine en yakın sayıları seçmek zorundasınız. Hemen buraya bakın. Zaten biz az önce denemiştik. Birbirine en yakın olan sayılar ne burada? üç ile altı. Demek ki x artı y'nin en küçük değeri ne çıkacakmış? dokuz çıkacak. Bana en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazla diye soruyor. Cevabımız kaçmış arkadaşlar? on olarak bulunur. Devam edelim. M ve N birer tam sayıdır. Tam sayı derse aklıma pozitifler, negatifler ve sıfır gelecek. M çarpı N on beş olduğuna göre M artı N toplamının en küçük değeri kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşlar M ve N'yi tam sayı verdiği için aklıma e, negatif tam sayılar da gelebilir. Zaten soruda M artı N'nin en küçük değeri isteniyor. O zaman ben birbirine en uzak negatif sayıları tercih ediyorum. İkisini çarptığımda gerçekten eksi, e, eksi bir ile eksi on beşi çarptığımda on beş yapıyor mu? Evet. O zaman M artı N'nin en küçük değeri karşımıza eksi on altı olarak çıkar. Devam edelim. Bakın bu da güzel bir soru. Kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan dikdörtgen biçimde bir reklam afişi tasarlanmaktadır. Afişi ışıklandırmak için uzun ve kısa kenarlardan birer tanesini uçlarda da olacak biçimde bir metre aralıklarla küçük led ampuller takılacaktır. Afişin alanı yirmi sekiz metrekare olduğuna göre en az kaç ampul kullanılır? Şimdi arkadaşlar levhamız burada dikdörtgen şeklinde. Bakın böyle bir levhamız var. Dikkat edelim. Bütün arkadaşlar bütün kenarlara ampul asılmıyor. Sadece uzun kenarlardan birine, kısa kenarlardan birine. Ampul asılacak yerleri ben kırmızıyla işaretlemiş oldum. Şimdi bu afişin alanı bize verilmiş. E, afişin alanı diyor da ben kısa kenara A birim diyeyim. A metre diyelim. Uzun kenara B metre diyelim. Afişin alanını nasıl bulacağım? Dikdörtgenin alanı şu şekilde bulunur arkadaşlar. Kısa kenarıyla uzun kenarını çarparsanız dikdörtgenin alanı demektir. Güzel. Yani A çarpı B'yi ben yirmi sekiz olarak buldum. Şimdi bana diyor ki bu kırmızı kenarlardan bahsediyor. A ile B'den. Öyle bir ayarlama yap ki ben az ampul takayım. Peki bu nasıl müm- mümkün arkadaşlar? Şimdi birer metre aralıklarla küçük led ampuller takılacak diye soruda bize belirtmiş zaten. O zaman A ile B kenarı kısa olursa daha az ampul kullanmaz mıyım? Yani A artı B değerinin az olmasını istiyorum. En küçük olmasını istiyorum. Tamam.
Şimdi öyle sayılar bulacağım ki çarpınca yirmi sekiz yapacak ve toplamları az yapmalı. Nasıl? O zaman arkadaşlar birbirine en yakın sayıları seçmeliyim. Yani çarpınca yirmi sekiz yapacak şekilde birbirine en yakın sayıları seçmeliyim. Başlayalım. bir kere yirmi sekiz gördüğünüz gibi birbirinden çok uzak. iki kere on dört biraz yakınlaştı. dört kere yedi gayet birbirine yaklaştı. Sonra yedi kere dört, sonra on dört kere iki, sonra da yirmi sekiz kere bir. Hepsini çarpınca yirmi sekiz yapıyor. Şunları zaten tekrar yazmamıza gerek yok. Birbirine en yakın sayılar ne? dört ve yedi. Demek ki bu kenar dört metre, bu kenar yedi metreymiş. Güzel. Bana diyor ki bir metre aralıklarla küçük led ampuller tak diyor. Şimdi size ufak bir gösterme yapacağım başka bir şeyle ilgili. Şimdi arkadaşlar bu kenarım üç metre olsun. Buraya bakın baştan sondan ampuller takacağım. Başladım. bir, bir metre aralıklarla takıyorum. İkinci, bir metre aralık lazım. Üçüncü, bir metre aralık lazım. Dördüncü. Bakın ben size üç metre bir uzunluğum olsun demiştim. üç metre uzunlukta dört tane ampul mü kullandım? Yani üçün bir fazlası. O zaman şöyle düşüneceğiz. Burası yedi metre ise bir fazla ampul kullanacağım. Yani kaç tane? sekiz tane. Bu kenarda sekiz tane ampul var. E burası dört metre ise bir fazlası beş tane ampul kullanacağım. Güzel. Peki arkadaşlar şunu da unutmayın. Bu iki kenarın kesişim noktası şurası değil mi? E, her iki türlü de bu kenardaki ampulü iki kez saymış oluyorsunuz. O zaman normalde sekiz, beş daha on üç ampulmüş gibi görünüyor ama şu köşedeki ampulü iki kez saydığınız için bunu iptal etmeniz lazım. Yani bir çıkarmanız, o yüzden on üçten bir çıkarıyoruz. on iki tane ampul kullanmamız gerekiyor. Nedenini tekrar anlatıyorum. Bakın sekiz tane yedi metre ise burası uzunluk olarak sekiz tane ampul kullanıyorum. Burası dört metre ise uzunluk olarak dört metre ise beş tane ampul kullanıyorum. Güzel. Toplamda on üç ampul kullanmış gibi görünüyorum ama şu köşeyi iki kez saymış olacağız. Çünkü bu köşe ikisinde de ortak. İki kenarında ortak köşesi değil mi? O zaman iki kez saydığım için o fazlalıklardan birini ne yapmam lazım? Çıkarmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.